Merhaba arkadaşlar, Duman Akademi kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere TYT 2021 bilgi sarmalından seçtiğim, simülasyon testinden seçtiğim çok güzel sorular çözeceğim arkadaşlar. Bakalım hemen sorumuza. AB iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere AB'yi dairenin içine aldığımızda iki rakamın çarpımı olarak gösteriyor. Buradan 10'dan x'e kadar olan sayıların toplamı 450 diyor. X'e iki basamaklı sayısı hangisi olabilir? Şimdi 10'dan 19'a kadar olan sayıların, iki basamaklı sayıların toplamını düşünelim. 1 kere 0, 0. 11 sayısı 1 kere 1'den 1. 12 sayısı 2 kere 1'den 2. Böyle böyle gidiyor. Kaça kadar? 1 kere 9'dan 9'a kadar. Ondan sonraki sayılar da aynı şekilde 20. Kaça kadar gidecek? 29'a kadar. Hemen düşünelim. 2 kere 0'dan 0, 2 kere 1'den 2, 2 kere 2'den 4, 2 kere 3, 2 kere 2'den 4, 2 kere 3'ten 6. Burada da çift çift gidiyor. 2 kere 9'dan 18 oldu. Burada hemen 30 yapsak arkadaşlar. 30'dan da 39'a kadar aynı mantık. 3 kere 0'dan 0, 3 kere 1'den 3, 3 kere 2'den örneğin 32 sayısı 3 kere 2'den 6, 33 sayısı 3 kere 3'ten 9, 3 kere 9'dan 27. Aynı şey 40 için de geçerli. 40 olsa 49'a kadar olsak mesela hocam nerede duracaksınız? Bir yerde durun. Şıklara göre de zaten arkadaşlar öyle de bir şey yaptım. 4 kere 0 0, 4 kere 1 4, 4 kere 2 de 8, tık tık tık. 4 kere 9 da 36 oldu. Şurada hemen anlayalım arkadaşlar. Bakın bu birer birer gidiyor. Birer birer olduğunda 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı nedir? 9 çarpı 10 bölü 2'den 45 yapar. Burada da aynı şekilde hemen 2 parantezine aldığınızda şu 2, 4, 6, 8 hemen şurada göstereyim. 2 parantezine aldığımızda 0, 1 kaça kadar oluyor? 9'a kadar olmuş oluyor. Zaten 1'den 9'a kadar 45. 2 çarpı 45 burası 90. Aynı şey burası için de geçerli. Burada hemen 3 parantezine aldığımızda ne olur? 0 artı 1 artı 2. Dağıtırsanız bakın 0. Dağıtırın 3. Dağıtın 6. Tık tık gidiyor. Kaça kadar? 9'a kadar. Yine 1'den 9'a kadar 45. 3 çarpı 45'te 135. Aynı mantık. Burada da 4 parantezine aldık. 4 çarpı 45 180. Bunları topladığımız zaman direkt arkadaşlar 45, 135, 180, 360, 90 daha 450 yaptı zaten. Adamın direkt dediği 450 oldu. Ama şimdi 49'dan sonra 50 sayısı gelmiş olsa, 50 olsa 5 kere 0'dan 0, 450'ye 0 ekleyince etki etmemiş oluyor. Ama 51 olsaydı 5 daha eklersek 455 olurdu. Demek ki 51 olamaz. Ne olabilir? 50 olabilir. 49'da da bitebilir. 50'de de bitebilir. XY sayısı 50 olabilir. Güzel bir soru. Evet arkadaşlar, bilgi sarmalından yine simülasyon testinden bu sorumuz, bu da güzel bir soru. İlk durumu yukarıdaki gibi gösterilen düzenekle ilgili aşağıdaki bilgiler biliniyor. Burada diyor ki buna göre düzenek ilk durumdayken sol ucundan ard arda 15 defa kaldırılıp indirildikten sonra topun içinde bulunduğu tüm bölmelerin hemen sağında ve hemen solunda bulunan tüm sayıların toplamı kaç olur diyor. Şimdi arkadaşlar ilk bölmede başlangıca bakalım. Başlangıçta Başlangıç. Başlangıçta ne var? Top neyle neyin arasında arkadaşlar? Burada top var. Bir sayısıyla iki sayısı arasında. Yani toplamı kaç olur? 3. Sonra ilk bölmede bunu, tamam bunu dedi. Düzenek sağ ucu yere sabit kalacak şekilde sol ucundan kaldırılıp indirildiği her bir seferde top sağ tarafa doğru 3 bölme atlamaktadır. Yani şunu yapıyor. Birinci defada bir seferde birinci defa indirip kaldırırsa 3 sefer gidecek. Bakın 1, 2, 3. Yani 4 ile 5'in arasına gelmiş oldu. Hemen buraya topu koyduk. 4 ile 5'in nedir? 3 defa diyor. 3 defa deyince 1'i 3 ekleyin 4 oldu. 2, 3 ekleyin 5 oldu. Öyle olmuş oluyor aslında. O zaman bir sefer yaptığımızda bir defa indirip kaldırdığımızda ne oldu arkadaşlar? 3 sefer ilerledi. Toplamları 9 oldu. Yani 4 ile 5 sayısının sağında ve solunda oldu. Toplamı 9 olmuş oldu. İkinci defaya bakalım. İkinci defada aynı mantık. Yine 3 kez ne yapıyor? 3 bölme atlıyor. 3 oldu. Burası 7 oluyor arkadaşlar. Burası da 3 bölme 8 oluyor. 7, 8, 15 olmuş oldu. Aynı mantık üçüncü defada baktığımızda hocam nereye kadar hesaplayacaksınız? Belli bir örüntü geldiğini görmemiz lazım. Burası da 3 fazlası 10, 3 fazlası 11, 10'da 11'i topladık. Ne oldu arkadaşlar? 21. Dikkat ederseniz 6 6 büyüyor aslında. Şimdi kaçıncı defa? 15 defa diyor. Geliyorum buraya. 15. defa. Şunu anlamamız lazım arkadaşlar. Bir sürü yoldan da yapabiliriz de şunu görelim. Şimdi birinci defada ne oldu? 4 oldu burası. İkinci defada ne oldu burası? 7 oldu. Üçüncü defada ne oldu burası? 10 oldu. Aslında şöyle düşünün. Şu örüntüyü şöyle yakalayabiliriz. 3 katından bir fazla. Bakın birinci defanın 3 katı ne? 3, bir fazlası 4. İkinci defanın 3 katı ne? 6, bir fazlası ne? 7. Üçüncü defanın 3 katı ne? 9, bir fazlası ne? 10. Aynı mantık. 15. defanın 3 katının bir fazlası. 3 katı ne? 45. Bir fazlası ne? 46. O zaman burası 46 ise zaten diğer taraf hemen 47. Toplamı ne olmuş oluyor arkadaşlar? Toplarsak da direkt 93 olduğunu görüyoruz. Hemen burada 3'ten 93'e kadar olan sayıların toplamını sormuş oluyor. Hemen 3 parantezine aldığımızda 1, 3, dikkat ederseniz 1, 3, 5 böyle böyle tek sayılar. En sondaki ne oluyor? 31. Çünkü 3 çarpı 31 93. Bunların toplamı olmuş oluyor. Buradan da yapabiliriz gerçi. Oradan da yapabilirdik. Fark etmezdi. Şurada kaç tane terim var arkadaşlar? 31'den 1 çıkartın 30. 2'ye bölün 15. Bir fazlası 16. Zaten 16 tane terim var. Zaten başlangıç ve 15. defa 16 tane oldu. Ortadaki terimde 1 ile 31'in toplamının yarısı, o da 16 ve de bunu 3 ile çarpıyoruz. 768 olmuş oluyor. Güzel, farklı bir şekilde de çözebilirdik. Güzel bir soru.